Hiç bu işlerden anlamıyorsun sen kız. Biraz kafanı kullansan evde çoktan senin olmuştu markette.
Ya kolay mı öyle abi? Gördün işte, adam bileziklerimin bile çetelesini tutuyor. Hiçbir hesabı unutmuyor.
E tabi sen unutturmasını bilmezsen dangalak. İki cilve, bir işve, biraz güler yüz, birkaç tatlı söz, gör bak neler oluyor. Yetmedi dersen iki üç hap daha yutturalım enişteme kız, ha ne diyorsun?
Aman abi tövbe, başıma iş açma benim.
Hadi Hüseyin, uykumuz geldi, yatacağız. Sen burada hala ne oturuyorsun?
Öyle oturup kalmışım enişte, tembellik. Kusura bakma, hemen gidiyorum. Hadi size Allah rahatlık versin. İyi uykular, tatlı rüyalar.
Uzatma iblis. Dışarıda giy ayakkabılarında.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler abi. Oh, nihayet baş başa kalabildik.
Abinin düşüncesizliği sultanım. Oturulur mu bu saate kadar?
Ne yapacaksın? Git de denmez ki. Hadi yatalım mı artık?
Yatalım sultanım.
Aa, uykusu da gelmiş. Şimdi ne ninniler okuyacağım halloşuma. <laughs>
Günaydın.
Günaydın yenge. Servis gene sana mı kaldı?
Ne yapayım, kalkamadı Cafer. Adama bir telefon sattım, her gece 2'lere 3'lere kadar canı çıkıyor.
Oh, Allah artırsın. İşleri iyi desene.
Aman canım, onun iyiliğinden ne olacak? Kaç kuruş kalıyor ki geriye? Hadi kolay gelsin.
Eyvallah sana da.
Hayrola kız, bir şey mi oldu yoksa enişteme?
Ah çok korktum abi, adam öldü galiba.
Ne? Ağzından yel alsın kız, o nasıl söz öyle? Ölmez benim eniştem, ölmez. Kedi gibi dokuz canlıdır.
Bu sefer gitti abi, yatıyor içeride kalıp gibi. Galiba o haplardan fazla verdik.
Yapma kız, sus. Söyleme öyle şeyler.
Pervane gibi döndü sabaha kadar abi. Sonra da katıldı kaldı öyle.
Deme be.
Ya!
Bir bakayım şuna. Enişte! Enişte! Enişte!
Boşuna abi, duymaz seni. Ölmüş işte, baksana.
Dur kız, panik yapma hemen. Enişte! Enişte! Aç gözlerini enişte! Ana! Kız sahiden gitmiş galiba.
Ya.
Hayırlı işler Yusuf abi.
İyi günler beyler.
Günaydın Yusuf abi.
Günaydın.
Hayrola, yalnız mısın? Nerede bizim oğlanlar?
Eve koşturdular. Senin haberin yok mu? Halil Bey fenalaşmış da.
Ne?
Buğulandı biraz galiba.
Doktor çağıralım.
Doktor ne yapacakmış ki? Sen de çekil aslanım şöyle. Öyle aynayla maynayla anlaşılmaz.
Kalbi çarpıyor mu abi?
Şşt, sessiz olun, duyamıyorum. Çarpıyor galiba. Nefes de alıyor kız. Ekmek çarpsın alıyor.
Baba, duyuyor musun bizi? Bir şey söyle.
Baba, öldün mü baba?
Ne ölmesi aslanım, tövbe. Çekin şöyle bakayım. Şimdi anlarız.
Çekil iblis!
Hadi gözünüz aydın, yok bir şeyi. Sapasağlam maşallah.
Oh, şükürler olsun, yaşıyorsun.
Korkuttun bizi baba, ne oldu sana böyle?
Yok bir şeyim iblis. Ne toplandınız başıma?
Ben bakarım.
Öldün zannettik vallahi baba.
Ağzını hayra aç iblis, ne ölmesi? Uyuyup kalmışım.
Ay yüreğim ağzıma geldi Halloş'um. Sana bir şey olsa ben ne yaparım? Baba! Baba iyi misin, ne oldu sana?
İyiyim kızım, iyiyim, yok bir şeyim, telaş etme.
Hı, geldi yılan. Yılan sana benzer. Ne yapıyorsunuz siz bu adama? Hap mı içiriyorsunuz gece gündüz? Aa, Allah kuru iftiradan saklasın. Ne hapı ayol? Ay bir kere de iyilik için gel be! Fesat kumkuması! Sus! Vallahi yırtarım senin o ağzını şimdi cart diye! Hadi yırt sıkıysa!
Abla bulaşma şuna.
Durun yapmayın.
Yapmaz, sırası mı şimdi hastanın önünde?
Hasta falan değilim ben. Gidin başımdan. Ne toplandınız bayram yeri gibi? Kim var dükkanda?
Yusuf abi var baba.
Hadi işinizin başına. Kaldırmayın beni şimdi, kırarım boynuzunuzu.